Got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up.
Merhabalar arkadaşlar, bugünkü Bitcoin analizine hoş geldiniz. Bitcoin'de şu anda fiyatımız kırk altı bin altı yüz elli iki dolar. Şu an piyasa güzel. Dün yine kırk beş bin yüz dolara doğru bir iğne attı. Herkesi korkuttu. Oradan çok hızlı bir şekilde hemen geri toparladı. kırk altı bin altı yüz elli civarına geldi. Geçenki video yayınımızda kırk sekiz bin üç yüzden kırk beşe doğru düşmesini ve burada şu şekilde akümüle olup ondan sonra patlamasını, elli bin dolara doğru bir patlamasını bekliyorum demiştim. Ve bu kırk beş kırk yedi bandında şu arada akümüle olduğu sürede altcoin'lerin yine yükseleceğini ve elliye doğru gittiğinde de daha sert yükseleceğini söylemiştik. Sürekli aslında ben şunu demiştim etmiştim laflarını söylemek istemiyorum, sevmiyorum ama şöyle bir şey var. Eğer videolarımı tamamını izliyorsanız zaten siz biliyorsunuz daha önce ne söylediğimizi ve şu anda ne pozisyonda olduğumuzu. Ama yeni gelen hesaba yeni gelen ve sadece bu videoyu izleyecek olan insanların geçmişte neler yaptığımızı veya nasıl kelimeler kullanıp da nereye gittiğimizi görmeleri açısından hatırlatma yapmak için söylüyorum. Yoksa sürekli takip edenler zaten biliyorlar, kırk bin kırıldığından beri söylediğimiz her şey gerçekleşti. Yine akümülasyona devam ediyor. Farklı bir durum yok. kırk beşe doğru her geldiğinde alım fırsatı, kırk sekize doğru her çıktığında satış fırsatı olarak değerlendiriliyor Bitcoin şu anda. kırk dört bin altı yüz dolarda destek. Ben kırk beş, başı düz kırk beş bin dolara yaklaştığında alım fırsatı olarak görüyorum. Tam kırk dört bin altı yüze değmesine gerek yok. Stop olunacak nokta da kırk dört bin altı yüzün altı olur. Eğer kırk dört bin altı yüzün altına giderse o zaman kırk iki bine kadar bir düşüş beklerim. Stop olmak lazım orada. Tekrar kırk ikiye doğru geldiğinde de girmek lazım. Onun haricinde kırk beşe her yaklaştığında alıp bekleyebilirsiniz. Çünkü kırk beşe yaklaştığında alırsın. kırk dört bin altı yüzün altında stop olursun. Çok çok bir yüzde beş zarar etmiş olursun. O da denemeye değer. Ancak şu an Bitcoin, e, bir on gündür filan çok tahmin edilebilir ilerliyor. Düşüyor, çıkıyor. Bütün tahminlerimiz doğrultusunda ilerliyor. Hiçbir sürpriz yok. O yüzden bu aralar akarken doldurma zamanı, güzel gidiyor piyasa. Eğer diğer dediğimizde çıkar, şu şekilde akümülasyonla birkaç gün daha devam edip oradan hafta sonuna doğru elli bin doları deneyebilirse çok iyi olacak.
Bitcoin'de durum bu şekilde, akümülasyon devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu iki yüz günlük ortalamayla kırk dört bin altı yüz desteği arasında devam ediyor. Takip etmeye devam. Sırası gelen yükseliyor. Bugünlerde sırası gelen coinler çok güzel hareket ediyorlar. Daha önce hareketini yapmamış olanlar gidiyor bugünlerde. E P S de mesela onlardan bir tanesiydi. E P S'yi de geçen söylemiştik Twitter'da. dört beş tane para saymıştım. Onlardan bir tanesi de E P S'ydi. O da söyledikten sonra yüzde otuz civarında yaptı. Şimdi gelelim fan tokenlere. Fan tokenlerde şu an Inter yüz sekiz T L. Inter'i bir satış hedefi belirleyerek satmak istemiyorum. Çünkü Inter'de şöyle bir durum var. Dün akşam Milan puan kaybetti. Inter kazandı. Haftaya Milan'ın daha zorlu bir maçı var. Inter'in ona nispeten daha kolay bir maçı var. Eğer olur da Milan kaybeder, Inter kazanırsa bir maç eksiği kalıyor Inter'in. O eksik maçını da kazandığı takdirde liderliğe oturmuş olacak. Bu durumda Milan'la Inter'in fiyatı tamamen yer değişecektir. Milan dün yüz yirmi beş yüz otuz civarlarındaydı. Milan doksana doğru geri çekilir. Inter yüz otuz yüz kırk bandına çıkar. Direktmen. O yüzden biz bunu zaten seksen yedi seksen sekizden aldık. doksan ikiden bir daha ekleme yaptım. yüz otuz falan bandına çıktığı zaman yüzde kırka yakın kar etmiş olacağız. O yüzden şu an bunu bir hedef belirleyerek satmak istemiyorum. Aynı zamanda bu ay içerisinde Binance listelemesi de gelebilir. Önce lider olur, sonra Binance listelemesi gelirse Inter iki yüz elliden aşağı satmayız. O yüzden Inter dursun. Inter için bir fiyat tahmini yapmıyorum. Arsenal Arsenal biraz düştü. elli yediye kadar çıkmıştı. Oradan kırk dört otuz beşe kadar düşmüş. Şu anda kırk beş. Ben Arsenal'ın şu an alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Sattığım Arsenal'leri de zaten tekrardan aldım. Ekleme yaptım. kırk yedi buçukta başlamıştım. Dün kırk dört altmış beşten aldım en son parçayı. Onun haricinde başka alım fırsatı Paris'te olabilir. Paris iki yüz on sekiz T L. Şampiyonluğun tek favorisi zaten. Paris'te iki yüz altmış iki yüz seksen arası bir fiyata satılabilir. Elimde birçok altcoin mevcut şu anda. Altcoin ve fan token mevcut. Elimde Fenerbahçe var. Inter var. Paris var. Arsenal var. Galatasaray var. Juventus var. Ve Lazio var.
Bunları toplu kalkışma geldiğinde satıp bu sefer tekrar geri almayı düşünmüyorum. Daha önce iki defa aldık, sattık, aldık, sattık. Şimdi üçüncü kez aldık. Porto'yla vedalaştık. Diğerleri bekliyor. Şu ana kadar bir hareket yapmadılar. İstediğim düzeyde yapmadılar. Bunları da bu sefer satarsam dördüncü kez almayı düşünmüyorum. Çünkü artık yavaş yavaş lig sonu geldi. Bu saatten sonra kazanç artabilir, çok düşebilir. Yani ligdeki durumuna göre bir anda aldığınız takım inanılmaz derecede yükselebilir. Aynı şekilde düşebilir. Mesela şu an iki gün önce Milan için çok uçuk fiyatlar konuşuluyordu. Şu an Milan için durum risk taşıyor. Sizin için iyi görünen bir şey tam tersine de dönebilir. Milan liderliği kaybederse bir anda aşağı gider fiyatı ve bir daha bu noktaları bulmanız çok zorlaşır. Yani yüz yirmi yüz otuz civarında alan insanlar yani bir sene bekleyebilir. Bir sene sonra da çıkacağın garantisi yok. Ne kadar düşeceğine bağlı. O yüzden bu saatten sonra risk almayı düşünmüyorum. Hedefime gelenleri elden çıkartmayı düşünüyorum. Lazio'yu da dört yirmi ve dört otuzdan iki parça şeklinde aldım. Bir de pardon bir de dört kırkta ekledim. üç parça. dört yirmi, dört otuz ve dört kırk olmak üzere üç parça alım yaptım. beş yirmide satış yapacağım. beş yirmide şurası. beş yirmide satış yapmayı düşünüyorum. Bunu da sattıktan sonra da bir daha almayı düşünmüyorum. Çok güzel akümülasyon gerçekleştirdi Lazio. Lazio'dan hiç endişem yok açıkçası. Hatta diğerlerinden de endişem yok. Fiyatları hala yukarılarda akümüle olmaya devam ediyor. Sadece bir toplu kalkışma bekliyorum. Hepsinin hareket ettiği bir toplu kalkışma bekliyorum. Esasen ben bugün bekliyordum hareketi. Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçı öncesi bir hareket gelir diye düşünüyordum. Ancak şu an henüz bir hareket yok. Bekleneni vermemeleri çok şaşırtıcı değil. Bu piyasada herkesin beklediği olay gerçekleşmez. Manchester City'nin listelenmesini yaklaşık bir sene bekledik. Binance'te listelenmesini. Çok talep vardı ama bir sene boyunca beklettiler ve ondan sonra da hiç kimsenin beklemediği bir anda listelediler. Şimdi de aynı durum Arsenal ve Inter için geçerli. altı aydır Yaklaşık yani normalde bunlar Eylül ayında falan çıktı ama son altı aydır çok aşırı bir beklenti var Binance'e girmesi konusunda ve Binance çok ağırdan almaya devam ediyor. Herkesin beklediğini vermiyor. Bu piyasa her zaman için böyledir. Dün de bit, dün de Bitcoin analizinde söylemiştik. Çok fazla long pozisyonu açıldı. O yüzden dikkat edin demiştim. Pazar günü akşam önce bir kırk yedi bin dört yüze doğru yükselttiler. Ondan sonra aşağı çaktılar. Çünkü o anda o yükselişle beraber çok fazla aşırı long pozisyonu açılmıştı. Yani herkes yükseliş bekliyordu. Yükseliş tarafına geçmişti. Herkesin beklediği yerde onu vermeyecekleri belliydi. Önce aşağı vurup o yükseliş bekleyenleri patlattılar. Ondan sonra yine gideceği yere gitti. Bu her zaman böyledir. Bitcoin yine gideceği yere gider. Ancak bir yukarı bir aşağı yapar gider. Size o şekilde long'dan veya short'tan kolay para kazandırmaz. Şöyle dört saatlik grafiği alayım. Orada oraya bir bakalım. Bakın kırk sekiz bin şurada kırk yedi bin altı yüz. Yok, burası değil, şurası. Bakın şu iğneye bakın. kırk yedi bin dört yüze doğru bir anda vurdu. Oradan anında geri indirdiler. kırk beş bin yedi yüze, dün de kırk beş bin yüze kadar indirdiler. Sonra geri geldi. Ne olmuş oldu? Şu, şu pazar günü bulunduğumuz noktayla şu anki nokta aynı. Sadece değişen kırk yedi bin dört yüze doğru gidip shortçuları patlattı. Oradan kırk beş bin yüze geldi, longçuları patlattı. Ondan sonra yine geldi aynı yere. Bizim gibi spottan alanlar için hiçbir sıkıntı yok. Panik alıp satımı yapmadığınız sürece. O yüzden long short biraz tehlikeli ve bu long ve shortçular yüzünden bu şekilde oluyoruz zaten. Eğer bu long short işi olmasaydı emin olun şu an Bitcoin'in fiyatı çok çok daha yukarıdaydı. Şimdi anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.